Selam arkadaşlar. Ee, tekrardan merhaba. Bugün sizlere elektromanyetik indüksiyonla ilgili özellikle e, denemelerinizde çıkan ya da kitaplarınızda var olan ve biliyorsunuz ÖSYM'nin de zaman zaman e, indüksiyonla ilgili yorum yapıcı soruları karşımıza çıkıyor. Arkadaşlarım bu şekilde soruları kısa bir test ile sizlere özetlemek istedim. Sınavdan önce faydası olur diye düşünüyorum. E, sorularımı Bilgisarmal yayınlarından hazırladım. Eğer hazırsanız soruları başlamaya, çözmeye başlayalım. Birinci sorumuz, şekilde verilen düzenekte armatür döndürülerek lambanın ışık vermesi sağlanıyor. Şimdi devreye dikkat ederseniz nelerden oluşuyor arkadaşlar? İki tane mıknatısımız var. Burada bir tel çerçeve var ve burada armatürü döndürdüğümüz zaman iletken tel üzerinde bulunan lambanın ne yapmasını istiyoruz? Lambanın parlamasını istiyoruz. Yani daha fazla ışık vermesini istiyoruz. Bunun için neler yapacağız? Şimdi benim eğer bu sistemde verilen mıknatıslar varsa orada bir manyetik alan oluşması lazım. Hele hele de bir iletken varsa manyetik alandan ne yapacağız? Bahsetmiş olacağız. Ve burada manyetik alanın aslında biz ifadesinin nasıl olduğunu biliyoruz. Manyetik akının alana oranı şeklinde biliyoruz. Ve burada akıyı çektiğim zaman manyetik alanla kapladığı yerdeki alanın çarpımına eşit olduğunu biliyorum. Şimdi eğer ben burada bir iletkenlik, bir devre oluşturup da lambanın daha fazla ışık vermesiyle ilgili bir yorum yapacaksam doğal olarak burada epsilondan yani elektromanyetik olacak şekilde şöyle değerimizi yazalım. Epsilon eşittir eksi delta fi'nin delta t'ye oranı şeklinde devrenin elektromanyetik neyine? Elektromanyetik voltunu bulmamız ya da işte bununla ilgili yorum yapmamız gerekiyor. Şimdi delta fi dediğimiz akıydı. Akıyı nasıl ifade edeceğim? Yukarıdaki ifadeyi yazacağız. B çarpı A çarpı. Tabii ki ben burada devrede ne kadar sarım sayım var buna dikkat etmem lazım. Çünkü biliyorsunuz bir iletkende eğer siz bir bobin, bir tel, bir işte bu şekilde bir düzeneğiniz varsa burada iletken telin ne kadar sarıldığının ya da işte ne kadar çevrildiğinin bu tür detayların önemi vardır. O zaman yorumumuzu buna göre yapacağız. Şimdi gelelim bize öncüller neleri vermiş? Daha fazla ışık vermesi için armatürün birim zamanda tur sayısı arttırılmalıdır. Evet, ben ne kadar çevirirsem bu kadar ne yapmış olacağım? Orada etki alanını arttırmış olacağım. Birinci öncülüm doğru. İkincisi arkadaşlar kutup şiddetleri daha büyük mıknatıslar kullanmak. Kutup şiddetleri daha büyük mıknatıs kullanırsanız doğal olarak manyetik alanın büyüklüğüne de ne yapmış oluruz? Etki etmiş oluruz. Şiddetini arttırmamış olmamız bunu bizim için yeterli. Üçüncüsü ise tel çerçevenin sarım sayısı. Yani burada aslında şiddeti dediği şey manyetik alan. İşte sarım sayısı dediği şey de burada N dediğimiz değer. O zaman ben bir, iki, üç seçeneği veya işte birim zamandaki tur sayısını arttırmak dediğimiz tümü burada ne yaptı?
Epsilon'u arttırıcı etkiler meydana getirdi. O zaman ben devredeki fazla ışık, lambanın daha fazla ışık vermesi için hangilerine ihtiyacım var dersem üçüne de ne yapacağım? Doğru seçenek olarak Edirne deyip geçmemiz gerekiyor. Evet, şimdi ikinci sorumuzla devam edelim. Şimdi ikinci sorumuz, gördüğünüz gibi bir devre var ve yanında bir grafik var. Şekil birde devrede anahtar kapatıldıktan sonra ampermetreden geçen akımın zamana bağlı değişim grafiği şekil ikideki gibi olmaktadır. Devrede X ile gösterilen devre elemanı hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar zaten burada anahtarı kapatmadığım sürece devrede biliyorsunuz şurası üreteç kaynağımız. Akım ne yapacak? Artıdan dolaşıp şu şekilde eksiye gelecek. Akım, dikkat ederseniz burada ampermetre devreye seri bağlanmış akım ölçer. Burada şu gördüğünüz şey ise lamba. Bize X'i soruyor. Şimdi X'i değerlendirirken grafiğe dikkat edeceğiz. Neden? Çünkü dikkat ederseniz zamanla akımı ne yapmış? Arttırmış. Sonra da giderek belli bir noktadan sonra sınırlandırmış burada arkadaşlarım. Şimdi eğer ben burada sınırlandırıyorsam bunu, demek ki bazı detaylara dikkat etmem lazım. Devre elemanı eğer kondansatör ya da ideal voltmetre gibi devre elemanları olacak olsaydı arkadaşlar grafiğimiz bu şekilde olmazdı. Çünkü neden? Kondansatör de voltmetre de akımı kesen şeylerdir. Eğer ben kondansatör ve voltmetre kullanıyor olsaydım, şöyle ikisini de birleştirip şöyle bir grafik çizelim. O zaman grafiğim, akım zaman grafiğim nasıl olurdu? Tam tersi şu şekilde akımı azaltıcı şekilde olması gerekirdi. Onun için kondansatör ve voltmetre burada X ile gösterilen devre elemanı değildir. Gelelim transistöre. Arkadaşlar transistör e, hani bu şekilde basit bir devrede olmasından ziyade transistör dediğimiz zaten devrelerde sinyal yükseltici olarak kullanılır. E burada zaten bir doğru akım kaynağına bağladığım bir durumum var. E o zaman transistör, yani ben burada sinyali yükseltici ya da alçaltıcı herhangi bir şey yapmıyorum. O zaman burada transistör de değil devre elemanım. Gelelim diğer detaylara. Arkadaşlar diyot dediğimiz bir devre elemanımız var. Biliyorsunuz bir şekilde gösteriliyor veya tam tersi şekilde şöyle bağlıyoruz. E, diyot bize neyi sağlıyor arkadaşlar? Diyot akımı tek yönde geçmesini sağlar ve diyot devrede anahtar gibi, anahtar görevi görüyormuş gibi düşünebilirsiniz. O zaman ben burada anahtar görevi görmesi gereken bir devre elemanına mı ihtiyacım var verilen grafiğe göre? Hayır. Çünkü ne yapıyor? Belli bir süreye kadar zaten akımı değişkenlik olarak, değişken olarak çıkartıp sonra sabitliyor. O zaman burada diyotu da ne yapacağız? Seçmeyeceğiz. Devre elemanımız bize burada neymiş arkadaşlar? Bobin olduğunu söyleyebiliriz. Yani şöyle bobini de şöyle çizebiliriz. Evet, cevabımız B seçeneği olacak.
Evet, bir diğer sorumuzla devam edelim. Şekildeki devrede I akımı yönünde öz indüksiyon akımı oluşturulmak isteniyor. Buna göre hangileri tek başına yapılabilir diyor. Şimdi arkadaşlar bir devrede indüksiyon ve öz indüksiyon şeklinde iki kelime duyabilirsiniz. Öz dediğimiz şey arkadaşlar sistemin ana yapısıdır. Yani öz dediğimiz şey beslendiği yerdir. O zaman ben burada eğer size sistem ya da soru bu şekilde üreteç, reostanın olduğu bir yerle ilgili sizin karşınıza bir şekil çıkarırsa orada öz indüksiyondan bahsedebilirsiniz. Ama atıyorum size şöyle verdi, getirdi yanına şöyle bağladı. Sadece bu şekilde bir şey verirse burada ise özden bahsedemezsiniz. Çünkü devrenizi besleyen bir detay yok. Burada ise indüksiyondan bahsedersiniz arkadaşlar. Bu bilgiyi de vermiş olalım. Şimdi gelelim sorumuz bizden ne istiyor? Konuşalım. Evet, şimdi bizden öz indüksiyon akımı I akımı yönünde istiyor. Şimdi hemen bakalım. I akımı dediği şey, bakın şurada bir pil var, burada da bir pil var. Yani bunlar V voltuna sahipse aslında bunlar seri bağlı. Hatta şöyle iki V olacak şekilde ne yapabilirim? Potansiyel yani kaynağımın iki V şeklinde volt oluşturduğunu görüyorum. E ben burada i'nin yönünü bana zaten soru vermiş. Bakın yukarıdan ne yaptı? Akımın yukarıdan sarıldığını, telin yukarıdan sarıldığını görüyorum. E, tel yukarıdan sarılıyorsa arkadaşlar sağ el kuralına göre dört parmağımız, yani şöyle çizmeye çalışacağım elimden geldiği kadar. Şu parmaklarımız olsun. Dört parmağımız arkadaşlar şurada yukarıyı gösterirken baş parmağımız ne yapacak? Resim yeteneğim de müthiştir. Baş parmağımız bize manyetik alanı gösterecek. O zaman burası bana i'yi gösterirken şöyle çizdiğim vakit eğer manyetik alanla ilgili bir şey soracak olursa manyetik alanın yönünü de bu şekilde ne yapabiliriz? Belirleyebiliriz. Bu durumda devre ne yapıyor? Buradaki daha doğrusu bobin artık mıknatıs görevi görmüş oluyor arkadaşlar. Hatta kutuplarını da belirleyip farklı soru tarzlarında da görebilirsiniz. Şimdi gelelim bizden istediklerine. Şimdi akımın yönü normalde hani şöyle yukarıdan dolaşıp gelip burada şuradaki dirençten geçip şöyle geçmesi isteniyor. Yani normalde bizim akımımızın normal haldeki yönü iki yönünde arkadaşlar. İ'nin yönü, yönü iki. Şimdi ben o zaman neleri yaparsam i'nin yönünde yani iki yönünde bir öz indüksiyon akım oluştururum. Şimdi bakalım. Reostayı bir yönünde çekelim. Reostayı bir yönünde çekersem arkadaşlar şurayı bir küçük sileyim.
Reostayı bir yönünde çekersek, yani ben şuraya getirdim. Şimdi buraya getirirsem devrede geçen akım şöyle düz kablodan geçip daha fazla tırtıklı yere gelmiş olacak. Tırtıklı yerden kastımız ne? Direnç arkadaşlar. O zaman ben bir yönünde çektiğim vakit direncim artar. Akım değerim ne yapmış olur? Azalmış olur. E, akım yönü azaldığında arkadaşlar indüksiyon dediğimiz, öz indüksiyon dediğimiz aslında devredeki acil durumları e, tamamlayıcı etkendir. Yani nasıl? Eğer devrede bir azalma meydana geliyorsa devrede oluşan bu öz indüksiyon akımı devredeki normal akımın yerine geçmeye çalışır ki eksikliği kapatsın. Onunla aynı yönde çalışır mesela. E o zaman ben burada reostayı bir yönünde çektiğimde direnci artırıp akımı azaltıcı bir etki oluşturuyorsam devre panik havasına girdi. Devrede sıkıntı çıkmasın diye öz indüksiyon hemen devreye girer ve akım gibi davranmaya çalışır. Onun için iki yönünde ne yapar? Akımın yönünde iki yönünde iki yönünde I oluşturur. O zaman bana birinci öncül ne yaptı? Doğru olanı göstermiş oldu. Şimdi ikinci öncül için konuşalım. Şurayı tekrar siliyorum. Bakın silelim. Evet, şimdi ikinci öncül için de başka bir renk kullanalım. Reostayı iki yönünde çekelim. Şimdi reostayı iki yönünde çekelim arkadaşlar. Çektik. Şimdi akım buradan yukarıdan dolaştı, dolaştı, dolaştı geldi. Bakın şimdi tırtıklı yer ne yaptı? Şuraya yazalım. İki yönünde çektiğimde direncim tırtıklı yer azaldı. Akım arttı. Akım artınca yine devrede bir panik havası. Bu kez öz indüksiyon nasıl davranacak? Akımın tersi yönünde davranır ki arkadaşlar oradaki fazlalığı ne yapsın? Azaltıcı etki oluştursun. O zaman ben burada akımı arttırırsam devrenin normalde i'nin yönü iki iken bu kez devre panik havasına girdi. Bir yönünde ne yapar? Bir yönünde akımı oluşturur. O zaman bu bana devrede sorunun istediği i yönünde akım özelliğini sağlamamış oldu. Eledik o zaman ikinci öncülü. Hemen ikileri eleyelim. Birin olmadığında eledim. Üçüncüsü S açık olan anahtar, açık olan S anahtarını kapatalım. Şimdi açık olan S anahtarını kapatmak bizi nasıl bir şey kazandıracak? Şimdi ben bu anahtarı kapattığım anda arkadaşlar aynı harfler arasında kalan bir tane şey görüyoruz. Bakın şimdi ben buraya A desem geldim düz artık burası. Burası da A oldu. Yani şurası ne yaptı? İptal olan bir volt değerim oldu. E, iptal olan bir volt değerim de önceden iki bildik. iki I şekli, iki V şeklindeydik. O zaman V eşittir I çarpı R'ye göre I eşittir V bölü R'ydi.
Formülümüz. E şimdi ben başta iki V eşittir I çarpı R kadardım. Yani i'yi çektiğimde iki V bölü R'ydim. Sonra bu pili iptal edince buna düştüm. O zaman arkadaşlar akımı azaltıcı durumlarda ben i'nin yönünün iki yönünde olmasını istiyorsam o zaman ben burada anahtarı kapattığımda bir pili daha iptal etmem işime yaradı. Neden? Akım değerimi azalttı. I azalınca ne yaptık? Biz yine normal devrenin akımındaki gibi, yani yine bir panik havası oluştu ve devre ne yaptı? İki yönünde i'nin oluşması sağlandı. O zaman bu öncülümüzde nedir? Doğrudur. Cevabımız ne olacak? D seçeneği geçerli olacak. Evet, şimdi bir başka soruyla devam edelim. Bakın özellikle mıknatıslarla ilgili soruları seçtim. E, çünkü hem keyifli bu sorular hem de arkadaşlar daha çok karıştırılanlar bunlar. Şimdi birlikte bakalım. Şekilde K L bobinleri birbirlerini etkileyecek şekilde yan yana konulmuş. Hangileri doğrudur diyor. Şimdi arkadaşlar hemen az önce konuştuğumuz detayı burada da konuşalım. Ee, az önce sizlere ne dedim? Dikkat ederseniz eğer devrede bir üreteç, yani devreyi besleyen bir kaynak varsa, reosta varsa biz o devrede neyi bulacağız? Bakın kaynağımız var. Burada kimi arayacağız? Öz indüksiyonu arayacağız. Peki yanındaki bu L dediğimiz bobinde herhangi bir üreteç yok ama direnç var. O zaman orada da neyi arayacağız? İndüksiyonu arayacağız arkadaşlar. Yani özü aradığımız yer, devrenin özü olan üreticinin olduğu yer. Diğeri ise nedir? İndüksiyonu aradığımız yer olacak. Bu birinci söyleyeceğimiz detay. Gelelim bize hangilerini söylediğine. Şimdi şurayı bir temizleyelim. Evet, yani burada özü arayacağız. Burada indüksiyonu arayacağız sadece. Tamam, şimdi bakalım arkadaşlar. İlk önce devremizde öncüllere geçmeden önce üreteçten normal akımın yönünü bulalım. Şimdi akımın yönü artıdan eksiye doğru gideceği için şöyle akımın yukarı doğru sarılan tel olduğunu görüyorum. Hatta bu şekilde geldiğinde bakın düz kabloyu tercih edecek ve bu şekilde bitirmek isteyecek. O zaman devredeki manyetik alanımın yönü şu tarafa doğru sağ el kuralına göre bulmuş olurum. Bunun için geçerli olan şey bunun için de geçerlidir. Aynı yönlü çünkü oluşurlar. O zaman akım değerini de orada da gösterelim. Mevcutta bu şekilde yukarıdan sarılıyorsa bunun için de akım yukarıdan sarılmış demektir. Bu şekilde geldiğinde bakın alt taraftan tamamladı. O zaman normal devremizin akımı normal durum yazalım şöyle. L bobininde üç yönündedir.
Evet, normal durumumuz bu. Şimdi gelelim bizden istediklerine. Hangileri doğrudur diyor. Arkadaşlar birinci öncül der ki reosta sürgüsü ok yönünde çekilirken, çekelim. Hemen çekelim. Ok yönünde çektik, yani şu tarafa. Evet. Bakın şimdi reosta sürgüsünü ok yönünde çekerken arkadaşlarım kim arttı yine? Direnç arttı. Hemen yazıyorum. Direnç arttıysa akım azaldı arkadaşlarım. Akım azalınca diyor ki bize K'dan bir yönünde öz indüksiyon akımı geçer. Şimdi akım azaldıysa eğer mevcutta zaten K'da iken şöyle normal durum diyelim. K'da akım hangi yönde arkadaşlar? Bir yönünde I var. Şimdi bunlar normal halleri. Ben burada akımı azalttım. Akımı azaltınca öz indüksiyon akımı ne yapıyor? Yani devre panik haline geliyordu. Devrede bir azalış var. O zaman hemen orayı toparlamalıyım. Eksiği gidermeliyim diye düşünüyor K bobini. O zaman K bobini normal akım yönü gibi. Yani ne yapıyor? Bir yönü gibi öz indüksiyon akımı oluşturur. Doğru arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi gelelim ikinci öncüle. Reosta ok yönünde çekilirken çekmiştik zaten. Ne yaptı bunda? R artmıştı, I azalmıştı. Bu kez L'yi değerlendiriyorum. L'den üç yönünde indüksiyon akımı geçer. Bakın azalış sadece bu K'ya azalış değil. L'de de akım azalmış oluyor. L'de de akım azalınca arkadaşlar öz indüksiyon nasıl K'da panik havası oldu? Eksiği gidermeye çalışıyorsa diğer yanındaki bobin de tıpkı onun gibi davranıp eksiği gidermeye çalışıp normal kendinde normal yönde akım neyse onu gerçekleştirmeye çalışacak. Yani o da üç yönünde hareket eder ve üç yönünde indüksiyon akımı ne yapar? Oluşturur arkadaşlarım. Doğru. Şimdi gelelim üçüncü öncüle. L K'ya yaklaşınca. Hadi bakalım. Şimdi bunu çözelim. L'yi K'ya şöyle yaklaştırdık. Yani mesafemiz ne yaptı? Azaldı arkadaşlar. Şimdi ben burada L'yi K'ya yaklaştırınca dört yönünde indüksiyon akımı geçer. Şimdi mesafeyi yaklaştırdık ya arkadaşlar. Mesafeyi yaklaştırdığımda devrede ne oldu? Aman Allah'ım. Ee, yani orada yaklaşınca etki alanı ne yaptı? Artmış oldu. Fazlalıklar oluşmaya başlayacak. O zaman fazlalığın oluştuğu devrede ters yönde çalışan bir durum söz konusu olur. Fazlalık oldu çünkü yaklaştırdım ben bu bobinleri. İ'de artış meydana gelirse hemen bunu ne yapacak? Ters yönde çalışması lazım. Ters yönde çalışırsa devre bu L'deki bobin ne yapacak? Normalde üç yönündeyken ters yönünde dört yönünde indüksiyon akımı meydana getirir arkadaşlar. Yani bir, iki ve üçün tümü doğrudur, geçerlidir.
Evet, umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Eğer anlamadığınız noktalar varsa lütfen durdurup tekrar hani dikkatli dikkatli dinlemenizde fayda var. Devam ediyorum. Evet, şimdi bir başka sorudayız. Bakın bu da çok fazla denemelerde gelen böyle tam ösym tarzı olan soru tiplerinden arkadaşlar. Bakalım. Sonsuz uzunluktaki Y iletkeni. Tamam. Çembersel X iletkeni. Tamam. Şekil birde aynı düzlemde. Y iletkeninden geçen akımın sıfır iki T arasında şekil ikideki gibi bir akım oluşturuyormuş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlarım sağ el kuralına göre akımın yönü telde baş parmakken arkadaşlar dört parmağımız neyi gösteriyordu? Manyetik alanı gösteriyordu. Yani şurada Y iletkeninin hani şöyle ben yukarı doğru bir akım oluşturuyorsam burada içeriye doğru ne yapmış oldum? Çünkü parmaklarım sayfa düzlemine değer. Onun için ne yaparım? İçeri doğru bir manyetik alan oluştururum. E şimdi içeri doğru manyetik alan oluşturduğu vakit o zaman oradaki iletkende ne yapacak? Çalışmaya başlayacak. Yani oradaki manyetik alan bir iletken varsa zaten ne olur? Etkileşime girer. Şimdi grafiğe bakalım. sıfır T aralığında ne olmuş arkadaşlar? sıfır T aralığında akım ne yapmış? Giderek azalmış. Peki hangi yönde azalmış? Eksi yönde bir azalış var. Sonra akım belli bir anda durmuş. Sonra tekrar T ile iki T aralığında da ne yaptı? Yine akımda azalma meydana geliyor. Daha doğrusu durmuş ama şöyle diye şöyle desek daha doğru bir cümle olur. Şimdi akım burada ne yaptı? T ile iki T aralığında da yine eksi yönde bir değişim söz konusu. Bana diyor ki çembersel telde oluşan indüksiyon akımı nasıl değişecek? Şimdi artışta azalışta indüksiyonun veya işte öz indüksiyon ne yapıyor? Devredeki fazlalığı azlığı etkileyici bir faktör oluşturuyor. Şimdi arkadaşlar yönümüzde bir değişiklik yok. Yani yönümüz değişmeyecek. Değişmezleri hemen işaretledik. Diğerine geçtik. E büyüklükte arkadaşlarım yani ne bir yaklaşma var, ne şiddeti arttırma var, ne azaltma var. O zaman ben büyüklüğü ne yaptım? Hiçbir şekilde etkileyici bir faktörle ilgilenmedim. O zaman cevabımız ne olacak? A seçeneği geçerli olacak arkadaşlarım. Evet, bir diğer soruya geldik. Ne demiş soru bize? Bir iletken tel çerçeve düşey doğrultuda şekildeki gibi yerleştirilmiş. Sürtünmesiz zeminde plastik bir yaya mıknatıs bağlanmış. Mıknatıs bir miktar çekilip bırakılınca dönmeden salınmakta ve çerçevede bir indüksiyon akımı oluşturmaktadır.
Hangileri diyor ki buna göre çerçevede oluşan indüksiyon akımın değeri nelere bağlıdır diyor. Şimdi arkadaşlar plastik yay bağladık mıknatısa ve burada indüksiyon akımını bu şekilde oluşturuyormuşuz. İndüksiyon akımı, yani biz burada aslında değişimle ilgili bir şey konuşunca epsilondan bahsediyorduk ve manyetik akı değişimine her daim ihtiyacım vardı. Ve manyetik akı değişimi dediğimiz şey neydi? B, A, N bölü delta T'yi de yazıp hani bana hangi detayları veriyorsa ona göre değerlendiriyordum. Veya manyetik alanla ilgili bir değişim vesaire bir şey sorarsa fi'nin de manyetik alanla alanın kendisine eşit olduğunu biliyoruz. Evet, şimdi indüksiyon akımının oluşması için zaten delta phi'de değişime ihtiyacımız var biliyorsunuz. Delta phi'deki değişim manyetik alan şiddeti ve alan etkisi tabii ki önemli ve diğer etkilere de bakalım. Şimdi arkadaşlar sonuçta burada plastik yaya uygulanan bir kuvvet var ve biz bu kuvveti yaya uygulandığı için yayın uygulandığı kuvvet neye eşitti? K çarpı X dediğimiz bağıntıya eşittir. Yani K dediğimiz yay sabiti, X dediğimiz ise yayı sıkıştırdığınız miktar veya gevşediği zamanki miktar olarak söyleyebiliriz. O zaman yayın sabitine bağlı mıyım arkadaşlar? Evet, bağlıyım. Çerçevenin alan büyüklüğüne bağlı mıyım? Değişimde her şekilde alana bağlıyız. Ve manyetik alan şiddeti, yani B dediğimiz şey zaten manyetik alanın kendisi olduğu için bunun şiddetinin büyük ya da küçük olması indüksiyon akımının değerini ne yapar? Etkileyici bir faktördür. Cevabımız E seçeneği olarak sonuçlanacaktır. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar son soruyla konuyu tamamlamış olalım. Son sorumuz düzgün manyetik alanın sayfa düzlemine dik dışa doğru olduğu ortamda direnci ihmal edilen raylar üzerinde sürtünmesiz hareket edebilen alüminyum çubuk şekildeki gibi bağlanmış. Rayların üzerinde iletken çubuk V hızıyla ok yönünde fırlatılıyormuş. Şu alüminyum çubuğun bundan sonraki hareketi hangisi gibi olur? Bakın tam ösym tarzı veya denemelerinizde karşınıza çıkacak çok kaliteli bir soru arkadaşlar. Şimdi burada ilk yapacağımız şey, hani normalde bu bakın çok yakın bir tarihte de bu iletken telin işte davranışı ile ilgili soru karşımıza çıktı arkadaşlar. Hemen şöyle özet geçelim. Eğer size bir iletken çubuk verdi, hız vektörünü gösterdi ve size işte içeriye doğru bir manyetik alanın olduğunu söylediyse, bu tarz sorularda ne yapıyoruz? Baş parmak V'yi gösteriyor.
Arkadaşlar e, dört parmağımız manyetik alanı gösteriyor. O zaman ben şu şekilde bakın çizmeye çalışacağım. Dört parmağımız içeri derken şöyle e, nasıl yapalım? Şu baş parmak V olsun. Dört parmak içeri derken şöyle çarp, çarpı şeklinde ne yapalım? Çizmiş olalım. O zaman V'nin yönü, yani burada V'nin yönü buyken baş parmak, dört parmak içeri olduğu zaman avuç içi olarak tanımladığımız yer avuç içi nereyi gösteriyorsa o bölge arkadaşlar pozitif, diğer taraf ne oluyordu? Negatif olacak şekilde ifade ediyorduk. Şimdi ben bu şekilde benim verdiğim şekle göre çizdiğimde ne yapacak? L tarafı yani avuç içimin gördüğü yer artı, K tarafı eksi olur. Bakın bu yakın zamanda çıkmış bir Y K S sorusudur arkadaşlarım. Şimdi gelelim, bize dışarı doğru bir manyetik alan verdiyse ve hız vektörümüz şöyle gösteriliyorsa artı x tarafında, hemen elinize lütfen uygulamalı olarak yapın. Dört parmak dışarı, baş parmak arkadaşlar artı x tarafında yani yatayda. O zaman avuç içinizin gördüğü yer pozitif olacak. Yani benim şurada alüminyum çubuğunun çubuğun şu kısmı artı iken bu kısmı ne olacak? Eksi uçla bağlanmış olacak. Aslında burada bu iletken ne yapıyor arkadaşlar? Bu alüminyum tel bu manyetik alanda bir üreteç gibi davranmış. Yani çizecek olursam yukarı kısa, aşağı tarafın uzun olduğu bir üreteçten bahsediyoruz. Yani potansiyelin oluştuğu yerden bahsediyoruz. Şimdi getirip buna doğal olarak bir lamba bağlamış ve bana bunu soruyor aslında soru. Şimdi gelelim, V hızıyla da ok yönünde fırlatılıyorsa demek ki ne yapacak? Bu hareket edecek burada. Hareket edince arkadaşlar şuradaki epsilonu da yazdırmadan geçmeyelim. Şimdi ben eğer iletken telde epsilon değerini bulmak istiyorsam epsilon iletken telde neye eşitti? Bavul dediğimiz formüle eşitti. Demek ki manyetik alan şiddetim, hızım ve iletken telin boyu nedir? Bavulda epsilona yani volt değeri bunların e, detaylarına bağlıdır. E, aynı zamanda volt dediğimiz V eşittir I çarpı R Ohm kanununa göre arkadaşlar ne yapıyorum? İ'yi çektiğimde V bölü R diyorum. E burada V dediğimiz şey zaten verdiği volt değeri olduğu için getirip bunu yerine koyabilirim. Yani epsilon bölü R deyip hatta bavul bölü R diye açıklayabilirim. O zaman akımı etkileyecek faktörler şöyle şuraya özet olarak geçecek olursam ne yaparım? R'yi eşitleyebilirim. Şimdi arkadaşlar burada manyetik kuvvetimiz de oluştu. Hani burada bavulu bu şekilde ifade ettik ama zaten artıdan eksiye doğru akım değerim ne yapıyor? Bu şekilde gelip tamamlıyor. Yani artıdan başladı akım. Geldi şöyle ve sonra tamamlayıp kendini devreyi tamamlamış olacak. O zaman devredeki akım yönüm nasıl oldu? Bakın burada da üreteç böyleyse artı şöyle dolaştı i'yi.
Bu şekilde devreyi tamamlamak istedim. E şimdi devrede akımınız bu tarafta bu yönü gösteriyorsa hemen sağ el kuralına göre manyetik kuvvetin de yönünü bulalım. Baş parmağımız akımı gösteriyor. Dışarıdaki e, manyetik alan şiddetinin dışarı yönlü B olduğunu görüyoruz. Yani şöyle şurada size çizeyim. Şu şöyle akım. Manyetik alanda dışarı doğruysa hemen lütfen uygulama yapın sağ elinize göre. Sağ eliniz eksi x'i gösterecek. Avucunuzu açın ve dışarı doğru size doğru parmaklarınız gelecek. Ve avuç içiniz arkadaşlar, çok pardon, şöyle yapalım tekrardan. Şöyle eksi x'te ne yaptı? Manyetik alanımız oluştu. Yani şöyle gösterelim şu tarafa. O zaman kuvvetim avuç içim olacaksa ve ben bu şekilde devreyi dolaşıyorsam manyetik kuvvetim ne olur? Şurayı bir toparlayayım. Çok pardon. Şöyle gösterelim. Şurayı da bir silelim. Evet. Şimdi o zaman akımımız arkadaşlar iletken telde yukarıdan aşağıya doğru ne yapar? Kendini tamamlar. Şimdi iletken telde tamamlayıcı yerde kuvveti konuşalım. B'de dışarı doğruydu. O zaman e, elinizi lütfen uygulamalı olarak yapın. Aşağı doğru eksi y'de akım var. Dışarı doğru avucunuz, dört parmağınız size doğru geliyor. E, iletken teli konuşuyoruz çünkü alüminyum. Ben az önce çok pardon yataydaki yerle bir an şey yaptım, manyetik kuvvetin yönünü bulmaya çalıştım ama orada bir şeyi bulmama gerek yok. Çünkü iletken alüminyum üzerinden geçen duruma göre değerlendirmem lazım. O zaman baş parmak akımım aşağı yönlü, dört parmak dışarı yönlü. Avuç içim nereye gösteriyor arkadaşlar? Şöyle çizeyim hemen size. Avuç içim şurayı göstermiş olur ve burası da bana manyetik kuvveti verir. O zaman manyetik kuvvetim, orada çizdiğim şeyi burada da çiziyorum. Ne yaptı? Bu tarafa doğru oluşturdu. Şimdi iletken tel bu tarafa gitmek istiyor. E, manyetik kuvvetiniz tam zıt yönde gitmek istiyor. O zaman burada ne oldu? Doğal olarak çubuk zıt yönde kuvvet oluştuğu için hızlanmayacak. Yani sonuç olarak nasıl ifade edeceğiz? En başta arkadaşlar zıt yönde kuvvet uygulandığı için, manyetik kuvvet oluştuğu için yavaşlayacak çubuğumuz ve sonunda durmak zorunda kalacak. Cevabımız hangi seçenekte var? D seçeneği yavaşlar ve durur şeklinde ifade etmemiz gerekiyor. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olmuştur. Lütfen dikkatli bir şekilde dinleyin. Ee, abone olmayı, sosyal çevrenize de önermeyi unutmayın arkadaşlar. Başarılar diliyorum hepinize. Hoşça kalın.